Bu sefer de açık büfede kahvaltıları puanlıyoruz. Zeynep Hanım değişik bir başlangıç yapacak mı bakalım.
Bugün fena, bugün bakacağım.
Peynir tabağıyla başlıyor. Gitti hamur oluyor ya.
Yanına poğaçalar, ekmekler, simitler konacak.
Zeynep Hanım yumurtayla devam ediyor. Durmuyor, salata tabağına geçti. <laughs> Galiba son olarak zeytin. Sıra Ela Hanım'da. İlk tercihi tabii ki de pankek oldu. Enteresan bir şekilde salata istedi. Sıra benim kahvaltıda. Alacaksan en pahalı hamuru alacaksın. Kruvasan alıyorum. Kendime de klasik omlet alıyorum. Füme değil, roast beef alıyorum. Çok az biber kızartma alıyorum. Biraz pankek. Zeynep Hanım'ın tabakları şöyle. Ela Hanım, anneye puanın kaç? Bir. Bir mi?
Ne biri ya? Şu içini düşünür müsün? Pankek alsam on verirdin değil mi?
Benim puanım yumurta var, güzel. Pahalı ürünler görüyorum kruvasan ama açmadan ben biraz puan. Açma poğaça almış abi. O yüzden puanı biraz kırıyorum. yedi veriyorum ben de puan olarak. Benim tabaklarım şöyle.
Bir kere omlet benim fikrimdi. Her yerde pankekler bir şeyler. Türküz biz. Altı buçuk.
Ela Hanım, bana puanınız kaç? Neden puan kırdı inanın bilmiyorum. Ela'nın tabağı da böyle.
Ela'cığım sana puanım yedi. Kusura bakma, on veremeyeceğim artık sana ya.
Protein var, salata var, pankek var. iki puan kırıyorum. Yükte hafif, pahada ağır şeyler almadı diye benim puanım da sekiz. Bu turun da kazananı Ela Gönül Kırmaz oldu.